Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serna abiyle beraber uzun zaman sonra hardcore serimizde tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Lütfen video like, yorum atmayı unutmayın. İlk on beş dakikadan tüm yorumlara kalp bırakıyorum. Kalp bıraktığım bildirim az sonra size gelir. Arkadaşlar fark ettiniz bilmiyorum, son videoyu bin like gelmedi ama Serna abi bir şekilde ikna ettim. Nasıl oldu anlamadım. Hatta
Arkadaşlar ayıp ettiniz gerçekten. Ben var ya bir bin like diyorum, bin like diyorum. Kimse bin like atmamış.
abi harbiden valla ben de üzüldüm.
Ayıp. Ayıp.
Valla yalan yok, moralim düştü ama sıkıntı yok. Hatta bir anormallik oldu Serna abi de en kötü içerik bulamıyorsan gel çekelim falan filan. Çözmüş değilim. Neyse sıkıntı yok. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. İnşallah trollemez. Bir şeyler de yaşamayız. Zaten trolleyemez.
<laughs> Ama bak yaptım bak abi.
Sözleştik de. Abi.
Aa, troll. <laughs> Bak.
<laughs> Abi bu ne, gözünü seveyim ya.
Ne yapayım?
Abi bak şimdi abi, bende bir tane obsidyen var, tamam mı?
Eksik kalınca ben de böyle kemik blok yaptım ya.
Diğer obsidyen en son şeyin orada kalmış.
He.
Biz şimdi ta be, o eve kadar yürüyeceğiz değil mi haliyle?
Aynen. Mecburiyet kadar yürüyeceğiz.
Neyse aynen öyle. Arkadaşlar bu arada tekrardan minik bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar Discord adresimizi ve aşağıda bulunan Twitch adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Biz şimdi Allah ne verirse tabana kuvvet eve doğru koşmaya başlıyoruz. Ben öyle gene sizin için hızlandıracağım. Evin oralarda görüşürüz. Hadi Serna abi kaptır.
Fıtı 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 fıtı.
Aynen fıtı fıtı fıtı. Serna abi bu ne? Serna abi?
Efendim.
Abi bu ne? <laughs> Abi bu ne?
Oraya. <laughs> Gel gel, bu ne?
Serna abi bu ne? Nasıl lan? Allah Allah. Eee sunucuda biri de yok.
Bu ne? Bir dakika dur.
Bu ne abi?
Bu niye terse döndü?
Serna abi sen mi yaptın?
Hayır be.
Abi bu ev niye ters? <laughs> Ya bu ne?
Ne bileyim.
<laughs> Evin zeminine bak, yukarıya çıkmış.
<laughs>
Abi <laughs>
Arkadaşlar ev takla atmış.
çiçekler çiçekler hepsi yukarıda duruyor.
Deprem. De
Abi bu ne?
Ne bileyim.
<laughs> Yataklara.
Ne bu? Oh. <laughs> Eve bak.
Abi bu ne? <laughs> Senin kılıç mılıç da duruyor.
Oyun, oyunun bug'ı mı olmuş acaba?
<laughs> Baytron'un kılıç. Abi bu ne? E bildiğin eve biri dadanmış.
Bir şey söyleyeceğim.
E kimse de yok.
Aha Uğur sandıklar boş.
Aa bu sandık açın. Sandıklar mı boş?
Uğur sandıklar boş.
Abi bu ne?
Haydi buyur. Haydi buyur. Ne oldu şimdi buna?
Nasıl? Allah Allah. Abi sen mi yaptın?
Hayır be. Ben ne yapayım?
Ee, e bu ne abi?
Lan sen, zaten beraber geliyoruz bak. Sen bana abi gir diyorsun, ben giriyorum. Ben ne bileyim.
Tamam o da doğru da. Abi bu ne şimdi?
Bilmiyorum. Hadi gel şey yapalım. Ne, ne bileyim şey nerede? Bak.
E abi neyse dur dur şu portala bakayım.
Portal da yok.
Nasıl yemin et. Dur bir dakika.
Portal da yok.
Abi abi şu <laughs> evin hali ne? Sinirim bozuldu bak, güleceğim gülemiyorum da.
<laughs> Evet olmuş böyle.
Abi ne yapacağız? E, video böyle devam mı? <laughs> Abi bu evin ya bu evin hali ne?
Ya ne oldu bilmiyoruz şu anda. Gerçekten şu an ne oldu bilmiyoruz.
<laughs> Ya çıldıracağım, bu ne?
Bir dakika gel bir. Gel bir gel gel.
Baksana koydum merdivenler falan duruyor.
Piramit buldum.
Ters duruyor hem de.
Ev bildiğin takla atmış ya. Olduğu yere takla atmış.
Eee abi? E şimdi biz buraya geldik. Obsidyen için obsidyen yok. Ev Ev yok, eşyalar yok. E bu ne?
Sen obsidiyenin orada ol- olmadığına emin misin? Gel bir bakalım.
Abi eminim orada yok. Eminim orada yok.
Bu arada ben piramit gördüm yanında, haberin olsun.
Nerede?
Hemen şeyin yanında.
Neyin?
Obsidian yanında.
Şeyin mi? Portalın mı?
Şey obsidian diyorum ya. Portalın hemen yanında evet.
Allah Allah.
Hmm, gel oraya gidelim be.
Biz girdik mi acaba ya? Bir, bir videoda portal bulmuştuk ya, oraya mı acaba?
O portal değil ya.
Abi şey portal diyorum ya, pardon.
Bizim portalın yanında. Ha! Tamam tamam.
Ee, tapınak tapınak. O mu acaba?
Hatta hatta şey piramidin yanında şey var Uğur.
Ne?
Ee, bir tane daha portal var. Oradaki obsidyenleri alabiliriz gel.
Abi bak bana garip gelen kısım şu.
Gel gel gel.
Ya eve ne oldu?
Hı.
E sen yapmadın.
Ne bileyim.
E ben yapmadım.
Bak ben senden hariç girmiyorum ki zaten buraya. Bu seriyi biliyorsun. Trollemek yasak.
Abi trollemek yasak da. Ya bilmiyorum. Ya trollemeyeceğini biliyorum, güveniyorum sana da abi. Anlamadım nedenini yani. Ne alaka, ne iş bu? Allah Allah.
Bilmiyorum.
Vallahi garibime gitti ha.
Bilmiyorum, anlamadım.
E ne yapacağız abi?
Bilmiyorum. Ne, Nether'e, Nether'e gidelim bir ya.
Eşyalar gitti.
Bilmiyorum. Bir bakalım.
Abi bil ya sen şu an olayın farkındaysın abi, nedir nedir diyorsun. Seri güme gitmiş, güme güme.
Hayır be. Onları hallederiz. O kolay.
Abi eşyalarımız yok. Diamondlar gitti.
Bilmiyorum. Olmadı şey yaparız ya. Ben de save duruyor ya. Save tekrardan geri alırız.
Eee bilmem ki. Abi gitmiş ama ev mev ya.
Bilmiyorum. Bir save geri alalım ya.
Allah Allah.
Olmadı bakalım.
Abi bak benim çözemediğim ne biliyor musun?
Dur ama. Şun, hı. Bak gördün mü piramidi?
E şimdi nerede yani? Yok abi bende çanklar düşük gözükmüyor.
Bak şu sağda gel gel.
Dur, dalıyorum suya.
Gel gel gel.
Tamam daldım.
Gel gel. Bak orada şey olması lazım. Adı neydi onun?
Neredesin ki sen? Bakayım.
Piramidin arkasına bak şeyle gözüküyor. Sana gözükmüyor muhtemelen de. Ben de orada portal var.
Serden abi göremiyorum ki ben.
Portal gözüküyor. Gel benimle.
Ha Serden abi kıyıdan gidiyormuş. Abi bende gözükmüyor.
Gel gel buradan gel.
Ben arkadaşlar bu arada ben çankları falan düşükte oynuyorum. Bilgisayarda birazcık kasma sıkıntıları oluyor. Videolarda drop oluyor. Minik ses kaymaları falan yapmış geçen günlerde. Bir daha yaşamak için en küçük çanklarda oynuyorum. Serden abi zor görüyoruz gördüğünüz gibi. Ama aa tapınak.
Neredesin gel.
Harbiden öyle.
Gördün mü piramidi?
Abi piramidi gördüm de. Piramit midir tapınak mıdır neyse de. Arkadaşlar bu eve ne oluyor? Harbiden takıldım ben ya.
Bilmiyorum.
Abi dur dur geliyorum.
Aha zombi var. Sen gir piramide, ben şu zombi öldüreyim ya.
Tamam geliyorum.
Arkamızdan gelmesin.
Zombi tamam. Zombi abi bu havada nasıl zombi var ya? Neyse dalıyorum.
Bilmiyorum, şu aşağıda zombi var.
Ha aşağıda mı? Ben denetimlerden siz kapattım ya.
Hı hı.
Aşağıda alacağım direkt ben o zaman, gidiyorum buradan. Hop.
Tamam dümdük al sen.
Serden abi.
Efendim. <laughs>
Bu ne Serden abi?
Ee, neydi kardeşim?
Ya Serden abi sen onu trollemeyecektin.
Yaptıklarının bedeli kardeşim bu. Ha? Ne oldu?
Abi sen ciddi olamazsın. Her şey gitti.
He, geçmiş olsun.
Ya sen şaka mısın ya?
Yapacak bir şey yok. Ya ciddiyim. <laughs> Ee, bak ben sana ne dedim Uğur? Bundan sonra dedim size dedim.
Abi ben ne yapacağım? Gitti gitti. İzleyici mod ya da title screen diyor.
Geçmiş olsun.
Title screen ne? Bilmiyorum bile.
Sessiz anlamıyor kardeşim.
Ya abi sen ciddi olamazsın ya.
İzleyici modunda gelsen beni izle.
Her şey gitti. Aa ne oldu bana? Ha, izleyici mi?
Ee, arkadaşlar bak.
Ulan lag'a girmiş. Aa eski evi buldum lan.
Ben buna eski evimi buldum.
Bak ya. Abi seri bitti ya. Serden abi ne yapıyorsun?
Ya arkadaşlar bak ben bunlara ne dedim? Beni trollemeyin dedim. Gitti beni orada ter- trolledi. Ben size ne dedim? Bundan sonra dedim size yağmurlu havada su yok. Su.
Ya abi sen ciddi olamazsın ya.
Neyse şaka yaptım şaka tamam. Troll yaptım.
Ya böyle şaka mı olur abi?
Arkadaşlar.
Seri gitti.
<laughs> Ya ya save, save olduğu gibi duruyor. Save'i geri alırız.
Ha save duruyor mu? O.
Ha duruyor duruyor. <laughs> Ee, bana var ya bir daha troll yapmayın kardeşim. Ağzınıza vururum bundan sonra.
Abi yemin ediyorum elim ayağım titredi ya. Böyle şaka mı olur?
Evet. Ev nasıl olmuş? Ev çok iyi olmamış mı?
Oho. Abi evi de sen yaptın değil mi? <laughs> Ya boşluğuma geldi ev.
Evet.
Yemin ediyorum boşluğuma geldi ya.
İçine kadar aynı birebir yaptım.
Ben şu an bizim eski evdeyim. Ya insan eşyaları da alır bir adam.
Bu arada ben bunları yaparken ben bunları yaparken video kaydı aldım, haberin olsun, benim kanalda var yani.
Ciddi misin?
Evet ciddi.
Seni al işte abi. Adam bildiğin prodüksiyonla gelmiş ya.
<laughs> Ee, ne oldu?
Oho benim kanalda var falan diyor ya.
Bana bir daha var ya. Bana bana bundan sonra troll yapmayın.
Abi sana daha bundan sonra bulaşanı var ya.
<laughs> Arkadaşlar o zaman hemen bir save'i geri alalım biz.
Allah'ım aynen arkadaşlar biz bir save'i <laughs> toplayalım.
<laughs>
Abi ev mev düzgün değil mi bak o save'de?
Düzgün düzgün her şey olduğu gibi duruyor.
Tamam arkadaşlar biz bu evi halledelim. Sonra hemen tekrardan geliyoruz. <laughs> Abi şaka gibi ya. Arkadaşlar az önce mini kaza mı denir?
Evet.
Yani mini falan yok gerçi bu işin. Adam düpedüz seriyi trolledi. Yapacak bir şey yok.
<chuckles> Arkadaşlar evi takla attırdım.
Normalde ben cidden öldüğümüzde bitirecektim. Serna abinin gene malum hareketleri. Ama yani yalan yok, kaşındık. Ama bil, unutmayın ki bu bir savaştır arkadaşlar. Neler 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 olacak göreceksiniz.
Ha, demin karışmayacağım diyordun.
Neyse Serna abi şimdi bak.
Demin, demin karışmayacağım diyordun kardeşim, ne oldu?
Bak eminsin değil mi, ev düzgün. Orada portal var.
Düzgün düzgün her şey düzgün, gel.
İyi abi. Tamam arkadaşlar biz o zaman şöyle yapalım.
Gel. Bak şöyle bir şey yapalım. Ben bu piramidin arkası, sen bu arada piramidi almışsın. Ben piramidi yeni baştan yaptım, haberin olsun.
Bu piramidi aldın mı?
Aha.
Abi bu piramit, oha. O zaman bu piramit şeydir abi. Bizim ilk serilerde bulduğumuz piramit vardı. Arka tarafında bir portal vardı hatta.
Aynen aynen tam orası.
Portalın oradaki şeyi almadım falan filan diyorlardı. Demek ki ora bura. Senin görmek istediğin bu tapınak buraymış abi.
Aha, tam orası.
Vay be. Neyse abi gel gidelim.
Bak burayı sen kardeşim bak anlarım bak. Tamam piramit çok güzel almışsın da. Lan niye duvarları kırdın?
Abi duvarları falan şuraları falan aynen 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 böyle bırakmıştım.
Bak bak bak. Kolonları bile kırmışsın be.
Aşağıda bir şey yok değil mi? Aşağı gözükmüyor bu arada. Çanklar manklar çok küçük.
Yo yo aşağıda hiçbir şey yok, gel aşağıda hiçbir şey yok gel.
Sandıkları falan almıştım zaten aynen.
Şimdi bak ben şöyle bir şey düşündüm.
Olay bura.
Bizim eksik obsidyenimiz var, bak obsidyenler burada.
Ne abi? Aynen abi, hatta ben şu yukarıdan altı milyonu da kıracağım abi, altı milyon al falan diyorlardı. Aldım abi. Allah. Şu taşları, şu magma taşlarını da alacağım abi.
Chest boş bu arada arkadaşlar. Chest'e ben baktım.
Abi oto zıplama ya. Dur ben şu oto zıplamayı da hemen kapatayım. Kontrol, auto jump, off, don. Tamamdır. Abi.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim, elim ayağım titriyor hala ya.
Kır kır. <chuckles> Arkadaşlar çok güzel trolledim ya.
Sandık boş. Obsidian mi kırıyoruz abi?
Evet evet obsidyen.
Tamam kıralım. Arkadaşlar ha tam kırıldı. Tam şey diyecektim. Ben bunu kırayım sonra devam edelim diyecektim ki tık diye gidiverdi. Bir tane daha kıracağım hatta sen abi garanti olsun. Ana kirpi balığı mı? Ha sen şey mi koydun kovadaki balığı?
Evet.
Geçen videolardaki.
Evet kova, kovaya kaldım ben onu. O iki tane değil bu arada.
Tamam abi ben Yo bende üç tane var şu an.
Üç tane eksik herhalde değil mi?
iki tane şey, bir tane eksikti.
Ha, tamam hadi gidelim.
Neyse gel dönelim.
Tamam hadi gidelim.
Allah'ım ya Rabbim şaka gibi hala hala böyle kafamdan aşağı kaynar sular düştü resmen ya.
Miau. Ee, <chuckles> arkadaşlar böyle bayağı bir trolledik, bayağı delirdi beybi.
Ey Allah'ım.
O, o yüzden bir like atın be.
Vallahi abi delireceğim tabii ya.
Siz zahmet.
Vallahi arkadaşlar bana geçen gün birisi çok değişik bir yorum atmış. Bundan sonra like falan istemeyeceğim. Harbi çok oturdu yani dediği şeyler. Tabii normal abi söylemeyeyim burada, ben sana sonra söylerim.
Ne?
Ama yani videoya like ve yorum atmayı unutmayın falan.
<chuckles> Arkadaşlar boş ver. Şimdi her, her, her konuda herkesin bir yorumu vardır. Yani herkes ne yaparsan yap kimseyi
Aynen öyle. Ben bildiğimi okumaya devam arkadaşlar. Maksat eğlence, eğlendirmek, gülmek. Ama bunu yemin ediyorum bilmiyordum yani. Yaptığına bakın, terbiyesiz.
ne yaparsan, ne yaparsan yap kimseyi memnun edemezsin.
Aşk ile ya diye bir şarkı var, bilir misin aga?
O yüzden boş ver. Devam.
Bir şarkı var öyle, bilir misin aga?
Şimdi gel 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 bak buradan direkt iki tane koy bitiyor işte.
Abi dur, ben böyle koyacağım.
Hop bir tane daha koydum mu biter.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Şimdi şu şunları falan da tekrardan giyeyim. Abi gene geldi. Aa arkadaşlar bende shader açık şimdi, biz shader'da oraya gidersek kör oluruz.
Ne geldi?
Ben hemen bir shader'ı kapatayım. Hop şşt. Tamamdır. Serna ben kapattım, her şey okey. Direkt dalabiliriz.
Tamam. Şimdi ben ne atabilirim?
Hazır mısın?
Buğday at.
Şöyle. Abi dur dur, ben de bir çöpleri atayım.
Hazırım hazırım hadi gidelim.
Şöyle buğday atalım. Tamam ya yetti. Hatta çöp möp yok.
İnşallah Uğur böyle lavın üzerine falan doğmayız ya.
Abi inşallah ya. Gel bakalım, hadi deneyelim şansımızı. Hop.
Keşke, keşke öyle bir şey yapsaydım.
Geldik. Bu arada arkadaşlar nasıl oldu anlamadım. Benim ayarlar falan gitmiş.
Oy.
Çanklar falan, şey, çanklar diyorum. Görüş açım falan da bozuk. İdare ediverin. Sen ne abi, bende birazcık fovlar düşük. Sen tarif eder misin yoksa ben arttırayım birazcık fovu? Şey fov diyorum ya, çankları.
Şimdi
Neyse abi, hatta hiç hiç boz.
Çantada sen
Aa, sen ne abi, biz neyi unuttuk? Harita.
ne harita var al.
Harita. Var mı sende harita? Boş. Tamam boş var.
Var var.
Abi ben tıklıyorum burada. Hadi bismillah.
Dur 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 dur.
Tıkladım.
Portal yanı.
Tam tıkladım tıkladım. Tam ortasındayız. Al bak, bu sende kalsın.
Portalın yerine <unintelligible> Tamam.
Bendeki de eski map. Sende o kalsın.
Tamam. Biz şu an burada mıyız?
Abi ben buradan yol çekiyorum. Abi bak trollemeyeceksin değil mi? Yemin et.
Yo yo vallahi trollemeyeceğim.
Yemin et.
Bitti ya. Vallahi yemin ederim trollemeyeceğim.
Düzgününden yemin et. Erkek adam yemin et.
<chuckles> Gerçek sözü. Trollemek yok da.
İyi tamam, gerçek sözü. Tamam. Gidiyorum arkadaşlar, vallahi her şey bozulmuş gördüğünüz gibi.
<chuckles>
Ayarlar mayarlar. Tabii siz çok farkında olmayabilirsiniz ama yakında halledeceğim bunları. Niye gitti acaba ya ayarları? Neyse, no problemi. Arkadaşlar bir de şey yazmış abi, piglinlerle işte trade yap falan filan. Abi bizde altın var mı?
Altın bloğu aldık bak. Piglin var burada. Sen altın bloğu aldın demin.
Alt, ha altın bloğu aldım ben. Ne yapmam lazım şimdi, direkt altına mı çevireyim?
Aynen altına çevir. Piglinlere bir tane altın at sana şey yaparlar.
Tamam dur, piglini bulayım abi ben.
Verirler.
Heh tamam buldum.
Piglin burada bak benim olduğum yerde.
Ne yapıyorsun kanka?
Dur.
Tut.
Ben de şurada kı- şeyleri falan iskeletleri falan kesiyorum Uğur.
Aha piglin altını mı aldı lan?
Bir de şöyle bir şey diyeceğim.
Ver lan altını.
Bir de şöyle bir şey diyeceğim. Nether'dan biz şey alalım. Kemik bloklarını hepsini toplayalım ki, e, farm yaparız.
Hmm, alabilir abi.
Bir sonraki videoda arkadaşlar istiyorsa çiftlik yapabiliriz arkadaşlar.
Aynen aynen olur. Hatta ben şu torçu da elimde tutacağım. Ne attı? Ruhumu attı abi. Az önce bana kuvars attı bu arada. Ben tüm altınları harcıyorum bu kekoda. Tut bakayım evlat.
Tamam.
Ne veriyorsun? At, ateşte. Abi peki ben bu tüm altınları aynı anda atabiliyor muyum buna? Ne attı? Deri attı ya. Dalga mı geçiyorsun ya?
Yok sıra sıra.
Ben bunu da attım. Başka piglin yok mu ya? Aa var vallahi var. Dur buna bakacağım. Düzgün bir şey vermezse bununla ilişkimi keserim ben. Bu ne?
Neyse en azından şu anda doğduğum yer iyi bir yer ya Uğur.
Aynen abi, gene en azından piglinler falan var çevrede.
Sen şurada pantolonunu mu attın az önce?
Abi ben ona pantol... Yo ver lan. Ay dur, yanlış şey attık. Tut bakayım evlat. Abi ben şimdi bunu öldürsem pantolonum gelir mi? Sinsi bir pusu kursam.
Ee, herkes bir saldırır ama.
Sinsi bir pusu kursam. Ne attı? Ne geldi abi? Aha bak. Bak bak. İndir lan onu.
Baklava düşürme.
Ee gelmedi ya.
Ee, Uğur kaç.
Hah. Ciddi misin?
Yarın yokmuş gibi kaç. Ciddiyim.
Ciddi misin? Neden?
Aha, kaç.
Ya oho.
Saldıracaklar çünkü bize.
Yemin ediyorum var ya, hayatımız.
Bir dakika dur şuraya. Uğur şuraya bir korumaya alalım ya. Ben buradan çok korktum.
Hop aşağı düştü bir tane piglin. Al abi. Ben de yardım edeyim hatta sana şöyle. Tamamdır.
Bunun arka tarafını bir korumaya alalım çünkü ne bileyim gelirler melirler.
Tamamdır abi, dal. Aynen aynen, biri vurur falan. Ben var ya yemin ediyorum paranoyak oldum abi senin yüzünden ya.
Aha.
Nere bura?
Ee, Uğur koş.
Abi oho. Serna abi, Serna abi geri dön.
Uğur koş. Uğur koş.
Serna abi geri dön, geri dön, geri dön. Orası daha güvenli, gel.
Arkada da var.
Abi dal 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 dal.
<chuckles> Nedir ama?
Abi bu ne?
<chuckles>
Aynen tekrar nedir ha? Dal.
Tamamdır, geldim. Abi bence ortalıkta piglin falan yok.
He.
Unutmuşlardır bence bizi bak. Aa orada var bak.
Birader şu an bak bir tane vurursa aşağı uçarız biliyorsun değil mi?
Ya onlar kim ki bana ne bakıyorum birader? Vurabileceğim mi sanki? Vurmaz değil mi?
Vurur bu arada.
<laughs> Vurmaz değil mi?
Durduk yere saldırmışlığı da var bu arada.
Dur abi ben hemen şuradan video settings. Bunu bir yediye çekeyim en azından. Tamamdır. Şöyle Serhan abi ne yapacağız şimdi, biz kaldık böyle.
Şimdi biz geri döneceğiz Uğur, yapacak bir şey yok yani.
Abi bence geri dönmeyelim, gel oynayalım ya.
Biraz, biraz survival hadi gel. Kork-, korkak mısın sen ha?
Yok abi ben gitmem. Gerekirse burada bayılayım daha iyi.
Korkuyor musun ha?
Ben korkuyorum abi.
Korkma. İstiyorsan buraya yatak koyayım, burada yat.
Aynen <laughs> burada yatalım değil mi abi bak.
Ha? <chuckles> Sabah olur.
Serhan abi bak burada piglin var. Ben bunu altına atarım. Gel evlat. Bak abi bunlar bizi unutmuş. Sen ne korkaksın abi. Gel kanka tut. Lan hepsini aldı lan. Ha tamam almamış. Ver bakayım. Serhan abi gel gel.
Hepsini almaz arkadaş.
Tam bunlar bizi unutmuş.
Ne var?
Çaktırma. Konusunu açma anlamasın.
Selamünaleyküm.
Ne attı o? Tut kanka.
Bilmiyorum bana mı?
Lan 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 nereye? Oğlum korktum ya. Saldırıyor sandım.
Çok kötü geldi değil mi?
Vallahi fena hareket etti bende.
Bu arada Uğur bende otuz tane oy ağlayan obsidiyen.
Oo! Bu ne ya abi? Özelliği ne bunun?
Hiçbir özelliği yok şu anda.
O da iyiymiş. Şunu da atayım ben buna. Ne attı?
Ama şimdi şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun?
Fire charge attı.
Ben şuradan biraz şey topluyorum. Kemik bloğu topluyorum. Yani bayağı sağlam bir kemik stoğumuz var Uğur şu anda.
Aynen aynen bayağı güzel o. Bizde zaten bayağı vardı.
altı tane kemik bloğu bende var, tamam mı?
Ben on ikide bende var abi.
Okey sende var. Ee, kırk sekiz yapar arkadaşlar. kırk sekiz tane var. Ya eğer isterseniz sonraki bölümde şey de yapabiliriz. Bir tane çiftlik yapabiliriz ya.
Tabi trollemeyeceksen yapabiliriz bunu.
Yok troll yok daha daha. O bir tek trollü.
Ha iyi peki.
Yani beni trollemediğin sürece daha trollenmezsin kardeşim.
İyi peki. Arkadaşlar bu arada yani gerçekten kelimelerin kıyafetsiz kaldığı <laughs> noktadayız.
Senden öcümü aldım, sıra Ahmet'te.
Abi biz nereye gideceğiz ya?
Dönelim ya, yapacak bir şey yok. Uğur gel.
Gerçekten dönecek miyiz?
Evet evet, yarınımız yok gibi koşacağız ya.
Net sen neredesin ha? Ben seni gördüm. Tamamdır dönüyoruz.
Gel gel. Kalkanın var mı senin? Kalkanın niye yok senin?
Bende kalkan var abi. Ben meşale tutuyordum ya elimde.
Tak.
Şöyle yapayım o zaman.
Tamam tak gidiyoruz hadi.
Kalkan meşale yapayım.
Aynen.
Abi peki biz oradan nasıl safe alana koşabileceğiz? Güvenli alana yani.
Kardeşim çok basit yani. Zor bir şey değil. Ben yarın yok gibi koşacağım. Sen de benim peşimden geleceksin.
Ha vuracaklar sonra bizi. Abi dur o zaman girmeden önce şu yemek stone'u ayarlayayım.
Kardeşim bak kalkanım var. Korun kendini, korun.
Abi dur bekle. Şu yemeği yiyorum şimdi tamam mı? Yemeği yiyeceğim. Abi blokların varsa bloklarını al.
Tamam aç.
Altını blok koy koyu kaç. Ben de geliyorum abi. Hadi bismillah.
Yok ya, ne gerek var.
Hadi ya hak.
Hadi hadi Uğur. Ya koş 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 koş.
Dur dur daha yüklenmedi bende. Dur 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 dur.
Allah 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 Allah.
Takıldık lan. Tamam şimdi geldi. Şimdi geldi kaç.
Allah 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 Allah.
Allah laga girdik. Abi bu ne gözünü seveyim. Nasıl kaçacağız?
Koş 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 koş. Çok basit, çok basit, koş.
Aa aa aa. Vallahi vuruyor vuruyor. Vuruyor. Vuracak.
Ben daha hiç hasar yemedim. Ben daha hiç hasar yemedim.
Ben de hasar yemedim bu arada çaktırma.
Hadi koş.
O örümceğe bak yüzüyor.
Eee.
Abi çölde çok sıkıntı yaşayacağız bak Serhan abi. Çölde ne işimiz var? Gel tapınağa saklanalım.
Yok yok hiçbir şey olmaz. Yürü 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 yürü.
Abi bak ya bak ya.
Yürü korkma kardeşim ya. Bak ben eve varırım uyurum he.
Eve varır uyursun. Allah Allah.
He.
Arkadaşlar açıkçası Serhan abi pek güvenemedim. Yalan yok şimdi. Beni zombilerle falan troller mroller bir de. Daha, ama gerçi şu anlık güvenmekle başka yolum yok.
Ya ne yaptın be? Bitti gitti.
Abi o zaman ne yapalım biliyor musun bak.
<chuckles> Heh.
Gerçi burada hiçbir şey yapamayız ki ya. Diyecektim bir, yap, bir şeyler yapalım yatalım uyuyalım falan da. Abi bak şimdi biz buralara girelim. Ve ben gideyim az daha. Serhan abi hatta ne yapalım biliyor musun? Biz tam böyle koşarken videonun sonuna gelelim.
Gel gel eve gidelim ya.
Arkadaşlar bu Oha, ölmeye çok yakınız. Yemin olsun ölmeye çok yakınız. Arkadaşlar bu videoya altı yüz like atarsanız altı yüz like attığınız gün tekrardan bir tane daha hardcore videosu gelir.
Ben gerek patat.
Bugünlük bizden bu kadar. O zaman ekrana az önce iki tane video çıktı. İkisini lütfen izleyip bize destek olmayı unutmayın.
Eve varalım, eve varalım. Dur dur eve varalım.
Abi eve varamayız. Eve varıp varamayacağımızı arkadaşlar merak etsin.
Varırız varırız, ev burası.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar hoşçakalın.
Bak ne?
Biz kaçtık.